Evet, Sorare Analiz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir e, yardımcı site incelemesi yapacağız. Aynı Sorare Data gibi işimize yarayacak ekstra özellikler mevcut. İşimizi kolaylaştıracak bir site. Çok işimize yarayacak. Hemen sitemize geçelim. E, ismi sorarebase nokta futbol. E, yukarıda da linki görüyorsunuz. Sorare Base yazarak ulaşabilirsiniz. Giriş yapabilirsiniz. Burada e, güzel yanı şu ki herhangi bir şekilde Sorare hesabınızı bağlamanıza gerek yok. E, doğrudan giriş yapıp kullan, kullanmaya başlayabilirsiniz. Peki nasıl kullanılıyor? Bu gördüğünüz arayüzde e, hangi kısım ne işe yarıyor? Bunlardan hemen bahsedelim. Burada görüyorsunuz oyuncular da var. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Home kısmına gidelim. Direkt ana sayfadan başlayalım incelemeye. Burada tarihleri görüyorsunuz. Altında da işte çarpı işaretleri, ligler, takım vesaire bunlar yazıyor. Bunlar aslında haberler. Ee, burada mesela şöyle gösterelim. Kimi gösterelim? Mesela burada Kemar Lawrence Toronto'dan e, Minnesota gözüküyor. Bakın Toronto'dan Minnesota'ya gitmiş demek bu. on yedi Mart iki bin yirmi ikide bu haber gerçekleşmiş. Kemar Lawrence'ın profiline gidelim. Burada e, statüsü yazıyor Kemar Lawrence'ın. Burada kulübü, yaşı, pozisyonu. E, burada skor tablosunu görüyorsunuz. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki. Bu da tüm zamanlar e, puan tablosu bu oyuncunun. Aşağıda da hafta hafta e, tarih tarih oynadığı skorları, yaptığı asisti veya golü görüyorsunuz. E, aşağıya inerek şu şekilde detaylı şekilde inceleyebilirsiniz Kemar Lawrence'ı. E, burada kartlarının fotoğrafları da var kendisinin. Arayüzde bu şekilde haberler var aslında. E, takım değişiklikleri vesaire buradan görebiliyorsunuz. E, burada da henüz e, kartı basılmamış ama yakın zamanda çıkacak kartları görüyorsunuz. Örneğin Trezeguet bakın satıştaymış şu an. E, yan tarafta da bakalım mesela e, Luis Gonzalez yakında satışa çıkacak diyor. Henüz satışa çıkmamış. Yani özel, e, özetle burada yeni çıkan, yeni basılmış şu kısımda bakın New Player Cards diyor. Burada yeni basılan kartları görüyorsunuz veya basılacak kartları görüyorsunuz. Yani oyuna yeni gelen kartları görüyorsunuz özetle. Hemen altındaki Top S O beş Players kısmında da e, oyunun en iyi oyuncularını görüyorsunuz. Yani top class oyuncuları görüyorsunuz. En yüksek puan ortalamasına sahip isimler e, son dönemde bu oyuncularmış mesela. E, tabi burada mesela Andy Robertson'ın kırmızı kartı var. Toni Kroos'un sarı kartı var. Ne alaka diye düşünebilirsiniz ama Andy Robertson'ın henüz sarı kartı olmadığı için kırmızı kartını koymuşlar. Andy Robertson'ın e, yani özellikle Liverpool'un yeni sezon sarı kartlarının neden gelip gelmediğine dair de elimizde net bir bilgi yok. Bu konuda Sorare Net bilgiler paylaşmıyor. Hemen devam edelim. Yanında simülatör var. Bizim en çok işimize yarayacak kısım burası. Çünkü burada e, takımlarımızın hafta hafta yaptığı puanları inceleyebiliyoruz. Sorare Data'da e, biz aslında bir takımdan oluşturup bakabiliyorduk ama burada rastgele oyuncuları bir, bir araya getirip geçmiş skorlarını inceleyebilirsiniz. Hemen bir örnek yapalım. Örneğin kalecilerden Courtois'ı seçelim. Defans olarak Schlotterbeck yapalım. Orta sahadan Orkun'u alalım. Forvet'te Messi olsun. Ekstraya da Mbappe'yi alalım. Kaptan da burada Mbappe olsun. Bakın oyuncuların hafta hafta, yani bu takımın hafta hafta aldığı puanlar karşımıza çıkıyor. Şimdi haftaların üzerine gelin. Örneğin dört yüz elli ikinin üzerine gelelim. Bakın bu hafta Star, e, Star almış. Hatta dört yüz iki puan üstü Star. üç yüz seksen bir ile dört yüz iki arası Tier bir. İşte T iki dediği kısım üç yüz kırk dokuz üç yüz seksen bir arası Tier iki. Tier üçte üç yüz on iki üç yüz kırk dokuz puan almış. E, Tier üç alanlar bu haftada G V iki yüz kırk ikide. Burada mesela şuradaki kırmızı işaretler sizin düşük puan yapıp kart alamadığınız haftalar. Onun haricinde burada sol tarafta şu en üst yeşil alanda bulunanlar, e, en üst yani en koyu yeşil kısım star alan haftalar. Onun altındaki açığa gittikçe Tier bir, Tier iki, Tier üç ve e, şu pembe veya kırmızı artık her ne derseniz bu kısımda e, sizin kart alamadığınız haftalara denk geliyor. E, Burada kadronun detaylı hafta hafta puanlarını da inceleyebilirsiniz. Hangi oyuncu o hafta ne yapmış aşağı inerek sol tarafta haftalar yazacak şekilde. E, Burada da oyuncuların puanları yazıyor tabi. Kontrol edebilirsiniz oyuncularınızı. Edit kısmından eklemeler ve çıkarmalar yapabiliyorsunuz tekrardan. Geri dönelim mesela. Burada da ortalama aldığı ödülleri görüyoruz. altı tane star, bir tane tier bir, iki tane tier iki, bir tane de tier üç almış bu kadro. G V yüz doksan altıdan bugüne kadar. Hemen yan tarafa gidelim. Compare Players kısmına. Burada oyuncuları kıyaslayabilirsiniz. Örneğin forvet almak istiyorsunuz. Mbappe'yi, e, Gakpo'yu bir de kimi kıyaslayalım? Benzema'yı kıyaslayalım. En az üç oyuncu kıyaslamanız gerekiyor. Compare Player kısmına girerseniz e, burada bakın sarı kısım Mbappe, Cody Gakpo, yeşil olan da Karim Benzema. Oyuncuların e, puanlar üzerinde, yani hangi puanı kaç kere aldığı burada balonun büyüklüğüne bağlı özetle. Mesela yüz puanı altı kere almış Mbappe. Gakpo dört kere almış. Benzema yedi kere almış. Burada önemli olan yukarıdaki yoğunluğun fazla olması. Yani şu aşağıdaki yoğunluğa göre. Burada dikkatimi çeken hemen söyleyeyim. Mesela Benzema ile Mbappe yüksek performans göstermişler. Ee, burada Benzema biraz daha yoğun bir grafiğe sahip. yüz, yedi kere yüz, sekiz kere doksan, sekiz kere de seksen almış. Mbappe altı kere yüz almış, yedi kere doksan almış, dokuz kere de seksen almış. Ee, tabii çok yakınlar birbirlerine. Ee, genel olarak diğer puanlarını da şuradan kıyaslarsak fakat Mbappe, Benzema biraz daha yukarılara oynamış gözüküyor. Tabii aralarında e, Gakpo, Gakpo'ya kıyasla çok daha öndeler. Fakat Gakpo'nun da on kere doksan aldığını göstermek lazım. Aşağı inerseniz de hemen hafta hafta performanslarını, performanslarının kıyaslandığını da görebilirsiniz. E, Compare Players aslında çok faydalı olabilir oyuncu almadan önce. Hemen yanında Mercato kısmı var. Mercato'yu da hemen söyleyelim. Dediğim gibi transferler, haberler e, burada yer alıyor. Transfer haberleri. Hangi e, oyuncu hangi tarihte nereye gitmiş buradan takip edebilirsiniz. Fakat çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. En azından transfer takiplerini buradan yapmak yerine e, Transfermarkt'ı, Twitter'ı kullanabilirsiniz. Özellikle dedikodular anlamında Twitter'ı tavsiye ederim. New Cards kısmı arayüzde de bahsettiğimiz gibi yeni oyuncu kartlarını bize gösteriyor. Bakın yedi Mart iki bin yirmi ikide Trezeguet'in kartı e, çıkmış. Burada diğer kartları da görebiliyoruz. Tabi burada çıkması gereken ama henüz çıkmayan kartlar da var. E, aşağıda da gördüğünüz gibi bakın. On sale dediği aslında satışta olan kartlar, çıkan kartlar. Diğerleri de on sale soon dediği de henüz çıkmamış fakat yakın zamanda çıkacak kartlar oluyor. Ee, burada mesela görüyorsunuz Trabzon'dan Kerem Şen, Batuhan Kör. Enis Destan'ın kartı basılmış mesela. Ee, peki neden Batuhan Kör basılmadı da Enis, Des-, Enis Destan basıldı derseniz tamamen kartı olan taleple alakalı. Sorare eğer talep olacağını düşünüyorsa o kartı basıyor. Best Players kısmına gelirseniz de en iyi oyuncuları direkt görüyorsunuz. Ee, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun en iyi oyuncuları. Burada mesela kaleci derseniz kalecileri size gösterir. Aşağı doğru inerek tabi altlarında detaylı incelemeleri de var. Detaylı aslında skorları da var. Örneğin e, Ospina beş maçı kırk dört, on beş maçı kırk yedi ile oynuyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda elli üç ortalamayı yüzde yetmiş beş kere elli üç, yüzde kırk sekiz kere de e, elli dört ortalamayla oynamış mesela. Burada tabi yukarıdan aşağı doğru bir e, sıralama var. Biraz da karışık bir sıralama sanırsam. Biraz kafa karıştırıcı gelebilir. Ee, bunun için tabi Sorare Data daha kullanışlı. En iyi oyuncuları incelemek açısından. Burası sadece size bir e, fikir vermiş olur.
Genel anlamda. Burada mesela forvet oyuncularını görebilirsiniz. Orta saha, defans, All Players kısmına gelirseniz de genel olarak size en iyi oyuncuları gösterir. E, bu kısımda böyleydi. Bizim Sorare Base'de en çok işimize yarayacak iki kısım Compare Players, yani oyuncuları karşılaştırma ve S O beş Simülatör. Özellikle bu simülatör çok kullanışlı. Takım kurmadan önce gelip buradan inceleme yapabilirsiniz. Kurduğunuz kadro daha önce neler yapmış buradan bakabilirsiniz. Ee, çok da karmaşık değil. Az önce gösterdiğim gibi e, karmaşık kadrolar kurabilirsiniz. Farklı farklı liglerden karma kadrolar. Karma stack değil de daha çok karma kadrolar kurabilirsiniz buradan. Veya defansif, ofansif stacklerinizi de buradan inceleyebilirsiniz. E, Sorare Base bu şekildeydi. Çok e, kompleks bir yapısı yok. Gayet basit bir arayüzü var. E, Compare Players ve S O beş Simulator dediğim gibi en çok işimize yarayacak kısımlar. E, daha önce burada Best Players kısmında kırk beş puan altında alan e, en iyi oyuncular vardı. Onu kaldırmışlar. E, evet, onu kaldırmışlar. Şu an yok. Daha sonra bu buraya bu tarz güncellemeler gelebilir. Şu an elimizde olanlar bunlar. Ee, gerçekten faydalı bir site. Ben özellikle şu simülatörü çok kullanıyorum. Bu simülatör gerçekten çok faydalı. Sorare Data'da böyle bir seçeneğimiz yok. Yani sadece stack aynı kadrodan oyuncuları inceleyebiliyoruz. Farklı kadrolardan birleştirmeler yapamıyoruz. Burada böyle bir şansımız var. Gerçekten de çok kullanışlı. Defalarca kez söylediğim gibi. Ee, Sorare Base bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip paylaşırsanız ve kanala abone olursanız mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.